Oğlumu kaçıranlar bunlar komutanım.
Babasının izni olmadan reşit olmayan çocuğunuzu yurt dışına kaçırmaya çalıştığınız iddia ediliyor. Çocuğu alın.
Uzak Şehir dizisinin yeni bölümlerine ait set görüntüleri çok fazla sızdırıldığı için bazı sahnelerin revize edilmesi bekleniyor. Yapım daha önce de bazı sahneleri sızdırıldığı için birçok sahneyi kesmek zorunda kalmıştı. Biz de ekibe saygı duyuyoruz. Uzak Şehir dizisinin yeni bölümünde Cihan gelecek bölüm Boran'ın Alya'yı tehdit ettiğini öğrenecek. Cihan bu tehdidi öğrendikten sonra Alya'dan gizli Boran'a karşı bir plan yapacak. Alya ise Cihan'ın planından haberdar olmadığı için Cihan'ı çok üzecek ve bir karar alacak. Boran ise çoktan Bulgarların takibine takıldı. Bulgarlar ortaya çıktıktan sonra Bulgarların uzun zamandır Albora'yı izledikleri ortaya çıkacak. Sadakat herkesten gizli Alya'yı Mardin'den göndermeye çalışacak. Sadakat Alya'ya düşman değil fakat oğulları için Alya ve Deniz'in gitmesini isteyecek. Gelecek bölümde Alya rüyalar görmeye başlayacak ve bu rüyalardan sonra daha çok korkacak. Zerrin'in bebeğine ise bir bakıcı bakması bekleniyor. Bakıcı rolü için bir kadın oyuncu konuk olarak diziye dahil oldu bile. Nare ve Yalçın'ın asansöre binmesi tamamen tesadüf fakat Şahin Yalçın'ı her zaman Nare'nin yanında gördüğü için Yalçın'ı uyaracak. Daha fazla analizler gelmesi için lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirimler tuşunu açmayı unutmayın. Yeni analizler en kısa sürede sizlere gelmeye devam edecek. Şimdilik hoşça kalın.